Türk'üm. Türk'üm. Tarih. Tarih.
Elmas, arkadaşlarına söyle, tahtadaki yazıyı yazıyorlar.
Peki. B, B yazıyor, H yazdım.
At, ata, top, at yazıyorlar.
Peki ata, top, at.
Şırnaklı Elmas, Konyalı öğretmeninin en büyük yardımcısı.
Tamam, başka bir şey. Otur yerine.
Çünkü öğretmen Kürtçe, öğrencileri Türkçe bilmiyor. Çözüm iki dili de konuşan Elmas'ın tercümanlığında.
Oturun yerinize. Söyle otursunlar yerlerine.
Burayı sırafada.
Elmas söylüyor. Tamam.
BDP iki dili hayata geçirmek için düğmeye bastı. Kürtçeyi mecliste kürsüde, bölgede ise tabelalarda kullanmaya başladı. Tam da bu gündemde Denizlili bir öğretmenin bir Kürt köyüne tayinini anlatan İki Dil Bir Bavul filmi yeniden gösterime girdi.
Hadi bakayım hadi. Emre. Zülküf kim? Zülküf mü senin adın? Ses ver. Anlamıyorsunuz değil mi? Öyle gülüyorsunuz zaten. İyi ben de sizi anlamıyorum zaten. Ne yapacağız?
Aslında filmin anlattıklarının ne kadar gerçek olduğu Show Haber kamerasına 3 yıl önce yansımıştı. Burası Cizre'nin İnci Köyü İlköğretim Okulu. Adanalı Meral Kula ile Konyalı Leyla Polat köy okulunun iki öğretmeni.
Elmas, arkadaşlarına söyle, tahtadaki yazıyı yazıyorlar.
Peki. B, B yazıyor, H yazdım.
At, ata, top, at yazıyorlar.
Peki ata, top, at.
Öğretmenlerin en büyük sıkıntısı Türkçe bilmeyen çocuklarla anlaşamamak.
Yine ve yazdım. Top, at.
Tamam, tamam. Tamam. Elmas söyle arkadaşlarına kızım.
Peki. Yine ve ve çeki ata, top, at.
Leyla öğretmen sınıfın iki dil konuşan öğrencisi Elmas'ı tercüman olarak kullanıyor. Burada öğretmenler çocuklara hem okuma yazmayı hem de Türkçe konuşmayı öğretiyor.
Arkadaşlarına söyle. Gürültü yapmadan yazılarını yazıyorlar.
Peki. Me'al bezi bile hareketindeki yazıya koyaz bikin.
Meral öğretmense meslektaşına göre daha şanslı. Kürtçe konuşabiliyor.
Çocukların dil bilmemesi, e, anlattığını algılamamaları tabii e, olumsuz olarak yansıyor zaman zaman bize ama biz buradayız, ısrarla buradayız. Özellikle 1-2 hiç bilmiyor. 3-4-5'lerde e, bazı kelimeleri defalarca açıklamak zorunda kalıyorum.
Durmadan yiyeceğime. Durmadan yiyeceğime. An içeri. An içeri.
54 öğrencili İnci İlköğretim Okulu'nda gün ant içerek başlıyor.
Varlım. Varlım. Türk varla. Türk varla. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu.
Mutlu. Türk'üm diyene. Türk'üm diyene. İyi dersler. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Leyla Hoca 1 ve 2'lere, Meral Hoca ise 3, 4 ve 5'lere aynı sınıfta ders veriyor. Ve ne yazık ki 4. sınıfta olmalarına rağmen hala okuma yazma bilmeyen öğrencileri var.
Beşte de algılama problemimiz var ama en azından okuma yazmamız var. Ama dördüncü sınıfta üç tane kız öğrencim hiç okuma bilmiyor, hiç harf tanımıyor. Harf tanımayınca e, kitapsız bir şey yazma şansları yok. Tahtaya yazıyorum, harf harf tahtadan alıp yazıyorlar.
Dördüncü sınıfa kadar nasıl gelmişler?
Dördüncü sınıf. Geçirmişler hocam işte e, buraya gelen öğretmen arkadaşlarımız da maalesef e, sanırım yani e, herhangi bir sınava tabi tutmuşlar mı tutmamışlar mı onu da bilmiyorum ama direkt geçirmişler bir üst sınıfa.
İki dilli hayat bölgenin gerçeği ve öğretmenlerin işi çok zor. Öğrencilerine hem Türkçeyi hem de okuma yazmayı öğretmeye çalışıyorlar.
Bir kere göster bana bir renk.